Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Cam kenarı bitkileri yalnızca estetik değil, aynı zamanda psikolojik faydalar da sunar. Doğayla iç içe olmak stresi azaltır ve zihinsel yenilenmeyi destekler. İç mekanı dört mevsim boyunca doğanın döngüsüyle uyumlu hale getiren bu bitkiler hem görsel bir şölen hem de duygusal bir dinlenme alanı yaratır. Camın önünde yetişen dört mevsimlik bitkilerle evinizin her köşesinde doğanın güzelliklerinden faydalanabilir, her mevsimin tadını çıkarabilirsiniz. İşte yeşilliğini kaybetmeyen cam kenarı bitkileri: lavanta. Lavanta sadece yazın değil, tüm yıl boyunca yeşil kalan bir bitkidir. Koku ve renk açısından cam kenarınıza estetik bir dokunuş katmanın yanı sıra lavanta yıl boyunca hoş kokusuyla iç mekanı canlandırır. Frenk üzümü. Frenk üzümü, kışın bile yapraklarını dökmeyen, her mevsim yeşil kalan ve oldukça dayanıklı bir çalıdır. Özellikle dışarıda yetişse de iç mekanlarda da uygun koşullar altında sağlıklı büyüyebilir. Defne. Defne, hem görsel açıdan hem de aromatik özellikleriyle cam kenarlarına hoş bir dokunuş katar. Dereotu. Dereotu, çorba ve salatalara kattığı ferah tatla mutfakların vazgeçilmez bitkilerindendir. Çiçekleri bile yenilebilen bu bitki kolayca kendi kendine çoğalır. Nane. Nane, kaplarda kolayca yetiştirilebilen ve kontrollü büyüdüğünde büyük keyif veren bir bitkidir. Tatlılardan salatalara kadar pek çok tarifte kullanılabilir. Taze soğan. Tüm yıl boyunca hasat edilebilen çok yıllık bir bitki olan yeşil soğan, salata ve çorbaların yanı sıra çeşitli yemeklere tazelik katar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.